Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hayalet Simülatör'ün, ay pardon konuşamadım. Hayalet Simülatör'ünü deneyeceğiz. Görelim evimizde ne kadar ne kadar şey var, e, hayalet var. Şu an çok merak ettim ve heyecanlandım. Ben korku oyunlarına falan bakmayı çok seviyorum. Bunun için de arkadaşlar, bu arada sesim biraz kötü gelebilir, yani aşağı yukarı falan. Neyse. Ee, dur ben e, kulaklık taktığım için arkadaşlar kötü gelebilir. Neyse arkadaşlar, şimdi e, bu arada oyunun ismi bu Ghost Hunting tloos. Neyse aşağıda aşağıya yazacağım. Sonra siz oyunu indirmek isterseniz, hiç oyun değil, hayalet simülatörü. Yani o, oyunu indirmek, oyun diyeceğim arkadaşlar. Böyle uygulamayı indirmek istiyorsanız e, yani isme bakabilirsiniz. İşte böyle arkadaşlar indiriliyor ve çok az megabayt. İnşallah çalışır. Resim falan değildir. Çünkü arkadaşlar çok aradım ben bu oyunun ismi için. Ne kadar aradım biliyor musun? Allah. Neyse açıldı. Açalım. Ay çok heyecanlandım. El işareti ne alaka? Yes, I G'ye basıyorum. Close. Bismillah. Allah Allah ya. Dur bir ses alacağım. Ortakta birileri var galiba. Kenarlara gidiyorum. Çok korkuyorum. Var var. Merhaba. <laughs> Çok korkuyorum, gitti. Kanka neredesiniz? Tövbe bismillah ya Rabbim. Bu köşe, bu arada evdeki tüm köşelere giriyorum. Allah. Yatağımın içerisinde. Arka ortalıkta dolaşıyorlar galiba. Şu an çok korkuyorum. Ah. Böyle bir video. Bismillah. Bu arada e, İngilizce bilmediğim için çok uğraşamam. Sözlerle. Ay ortalıktalar. Evin her tarafındalar. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Ben biraz, biraz oyundan çıkacağım. Ee, evet çünkü coştu. Tövbe yarabbim bismillah. Allah korusun be. Normal evdeyim şu an. Hiçbir kimse yok evde. Dur ben bir diğer odalara geçeceğim. Evde kimse yok mu? Coştu. Korkuyorum. Coşuyor arkadaşlar. Coştu coştu. Biraz o tarafları gezmeye çalışacağım. Bu arada annem soruyor ne oluyor? Allah delirdim. Merhaba. Hello.
Çok delireceğim şu an. Evet, sakinleşti buralar. Benden korkup kaçtılar mı? Kesinlikle öyle değil. Çünkü ben onları görmüyorum. Allah, evde evde delireceğim ben biraz. Bu diğer odada arkadaşlar daha çoklar. Evet, odaya girdiğimden beri coşuyorlar ve evet. Şuna bak ya, delireceğim. Ee, bunun arkasına da bir korku filmi falan mı koysam? Evet, mutfaktayım. Mutfağa bakıyorum. Yoklar. Yok. Buralarda pek gezmiyorlar. Annem burada olduğu için. Tamam, buradan da çıkalım. Çok korkuyorum. Evet, birazdan delireceğim. <laughs> Kesinlikle ya delireceğim. Diğer odaya gidelim biz yine. O en çok olan odaya. Ah, bismillah. Yakınlaşıyor bu arada. Gittikçe daha da coşmaya başlıyor ve yok oldular. Yok, burada değiller. Peki köşe, köşe Allah pardon <laughs> konuşamadım. Köşelerde de değiller. Yok arkadaşlar, buralarda değiller. Neyse arkadaşlar, bizim evdeki hayaletler gitti. Evet, kalkıp iniyorlar. Ben söz yazmalarını istiyorum. Merhaba, gene coştu. Merhaba. Neden evimde geziyorsun? How are you? İngilizce de söyleyelim. Diyorum yani nasılsın? <laughs> İngilizce konuşamıyorum. İşim gücüm. Yok. Delireceğim. Arkadaşlar yavaş yavaş nefesim de kesilmeye başladı. Kendimi kötü hissetmeye başladım. <laughs> Çünkü gerildim arkadaşlar. Gerildim yani evimde hayaletin gezmesi. Yani bu uygulama olduğu için yalanlar da olabilir. Pek inanmayın. Burada onu indirdiğimden beri geriliyorum ben. Tamam arkadaşlar, bu kadar. Yok, evde coştu. Şu an bakar mısın? Hiç kimse yok. Ama birazdan o taraflara falan gidiyorum. İçeri odası, içeri odada coşuyor zaten uygulama. Hadi gel bakayım. Yok, burada yoklar. Kanka gelir misin? Evet. Burada yatmışlar mı? Burada yatmışlar. Ama burası daha rahat. Evet, koltuğumuzda burası daha rahat. Evet arkadaşlar, devam ediyorum ve mutfağa geldim. Gene mutfaktayım. Şurada falan değiller değil mi?
Hadi gidip ay bizim balkona çıkalım. Yok ya, balkonda yoklardı kesin. De, bismillah. Korktum be, bu ne? Bismillah. No thank. Evet. Coştu coştu, uygulama coşuyor. Kanka buradasınız. Evet. Televizyonumuzun arkasında ne? Evet. Bir şey söyleyecek misiniz? Videodayım çünkü. Bu arada Türkçe söyleyin, ne söyleyeceksiniz? Çünkü kork korkuyorum. Evet, yanımdalar. Kırmızılaşma gidiyor ve coşuyor. Alet coştu. Arkadaşlar oyundan mı çıksak falan diyorum. Oha! Bismillah. Yuh! Bir videoyu durdurup abime göstereceğim. Ben gene gideceğim. Bilmiyorum. Gene bu az önce oturduğum yere falan gideceğim. Yoklar. Yok yok. Yok. Kanka gittiniz mi? Ha, yine video çekiyorum. <laughs> Video